Stüdyoları sonunda bulduk. Bu sefer bugün sırları açığa çıkaracağız. Sessiz olmamız lazım, gözükmememiz lazım. Provalar bu kapıların kilitli. Diğer kapı arkasında olduğunu bekliyorum. Sabah provanın burada çalışırken 5 dakikamız var. 5 dakika. Bütün sırlarını bugün açığa çıkarıyoruz. Kulisine giriyoruz. Evet. Nerede kaldın abi? Geç kalıyoruz hadi. Şu an yok. Çok yakınlarda olmamız gerek. Buralar çok iyi korunur. Dikkat. Sakin. Hissediyorum çok yakın. Şu anda Aref'in kulisindeyiz. Bütün sırlarını burada açığa dökeceğiz. O ne ya? Adam hepsini tahtaya yazmış. Her şeyi önceden biliyormuş. Bir sonraki numarası. Koskoca alışveriş merkezini yok edecek. İnsafsız. Burada ne var? Kartları. Gel abi. Seç bir kart. Genç çocuksun, yanında bulunsun. Mandrake. İşi ağa babasından öğrenmiş. Saygılar. Ceketi. Bütün numaralarda eller ceplerde. Bakalım ne var. Bunu fenomende yaptılar. Türk milleti tut. Bunları evde bırakacağız demedim mi? Tut. Yüzük. Oh, bir ferahlık geldi. Bu ne ya? Böyle bir şey gördün mü daha önce abi? Galiba tahminleriyle bir alakası var. Hadi be. Ne oluyor lan? Hop.